Bu konumuzda zehirlenmeler arkadaşlar. Zehirlenmeler herhangi vücuda giren herhangi bir madde. Bu bir ilaç olabilir, yediğimiz bir besin maddesi olabilir. Vücutta eğer toksik etki yaratıyorsa biz buna kısaca zehirlenme diyoruz. Zehrin giriş yolu toz, buhar, gaz, egzoz, kapalı garaj içinde uzun süre çalıştırılan aracın egzoz gazına maruz kalındığında veya duman halindeki zehirli maddeler hava yoluyla solunarak akciğerlere alınır. Akciğerlerdeki hava keseciklerine gelen zehirli maddeler kana geçer. Kan ile bütün vücuda dağılır. Belirti olarak baş ağrısı olur. Baş ağrısı olur. Baş dönmesi, kulaklarda çınlanma, bulantı, kusma, morarmalar olabilir. Kaslarda gevşemeler, hareket edememe, üşüme, bilinç kaybı şeklinde kendini gösterir. İlk yardım olarak kazazede ilk olarak gazlı ortamdan alınmalı. Yani eğer bir olay yerine gittiğimizde bu bir kapalı ortam ise bir eve girdiğimizde ne yapmamız lazım? Hemen kapı pencereleri açarak temiz hava girmesini sağlamamız lazım. Oradaki işte gaz vanası varsa vanasını kapatmamız gerekir. Ve solunum ve kalp yönünden değerlendiriyoruz. Eğer bir solunumu gitmişse mutlaka solunum takviyesi yapacağız. Kalbi durmuşsa kalp masajı yapmamız gerekir arkadaşlar. Şoka karşı önlem alıyoruz. Yaralı oksijen ihtiyacını arttırmamak için fazla hareket ettirmiyoruz. Kazazede ambulans ile uygun pozisyonda hastaneye sevk edilmesi gerekir. Sindirim yolu zehirlenmelerinde zehrin giriş yolu zehirli maddeler doğrudan ve yiyeceklerle birlikte ağız yoluyla alınır, mideye gider, mideden de emilerek kana geçer. Belirti: bulantı, kusma, karın ağrısı, baş ağrısı, ishal, çift görme, bitkinlik hali, şok belirtileri ve koma şeklinde kendini gösterir. İlk yardım olarak öncelikle ABC'sini değerlendiriyoruz. Yani solunum yolu açıklığı, solunumun olup olmadığı, nabzının olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bilinci açıksa ve zehirlenme yeni olmuşsa kusturulur. Tabii bu kusturulur derken asit ve alkali maddelerde kesinlikle kusturmuyoruz. Çünkü kusturduğumuz takdirde o asit ve alkali maddeler geri gelirken tekrar yemek borusunun tahriş olmasına, yanmasına neden olacaktır. Asit alkali madde olmayan, yani ilaç yutmuştur, bir besin maddesiyle zehirlenmiştir. Dolayısıyla aradan da çok uzun bir zaman geçmemişse, yani bir saati geçmemişse o zaman dilin arka kısmını parmağımızla uyararak kişinin kusup o maddeyi vücuttan uzaklaştırmak En faydalısı ama eğer 2 saatten fazla bir zaman geçmişse o zaman hastaneye mutlaka gitmesi lazım. Orada gerekli tıbbi tedavinin başlaması gerekir. Eğer 2 saatten fazla geçmişse zehri sulandırarak zehirin yoğunluğunu azaltabiliriz. Deri yoluyla zehirlenme belirtileri: ciltte kaşıntı, ağrı, yanık, yanma, kızarma, şişlik, baş ağrısı, bulantı, kusma olabilir. İlk yardım olarak zehir ile kirlenmiş giysiler, bu diyelim ki tarımsal bir ilaçlama yapılmışsa ne yapmamız lazım? Hemen o üzerindeki giysileri çıkarıp zehrin bir an evvel dışarı akmasını sağlıyoruz. Cildi bol suyla yıkıyoruz, ABC'sini kontrol ediyoruz, ambulans ile hastaneye sevk ediyoruz.